Merhaba arkadaşlar, Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tesniye isimlerin muzaf olarak gelişini göreceğiz. İsim tamlaması vardı, bir de sıfat tamlaması vardı. Bunlardan zor olanı isim tamlamasıdır. Çünkü isim tamlamasının baştaki ögeye biz muzaf dendiğini öğrenmiştik. Muzafın başında el takısı olmazdı, sonunda tenvin olmazdı. Evet, bugün ise bu tesniye isimlerin muzaf oluşunu göreceğiz. Eğer tesniye isimler muzaf olursa sonlarındaki nun harfi düşer. Bu kesin bir kuraldır. Bugün bunu pekiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, Arapçada tesniye isimlerin elif nun aldığını biliyoruz veya ye nun aldığını biliyorduk. Bu tesniye isimler muzaf olduğunda sonlarındaki nun harfi düşer. Ancak nun harfi düşünce geriye ya elif kalır ya da y harfi kalır. Evet, şimdi bunların örneklerini görelim. Aynül meridi, hastanın gözü. Buradaki aynü muzaftır. El meridi muzaf ileyhtir. Bunda sorun yok. Biliyorsunuz cümlede biz bu <clears throat> muzafın herhangi bir öge olabileceğini, aynı olabileceğini, ayne veya ayni olabileceğini öğrenmiştik biz. Yani merfu durumunda, mansup, mecrur durumda olduğunu, yani müpteda olduğunda, haber olduğunda, fail olduğunda aynı olacağını, mef'ulün bih olduğunda aynı olacağını, başında harfi cer olduğunda veya muzaf bulunduğunda aynı olacağını öğrenmiştik. Şimdi esas konumuz bizim şu aynel meridi. Burada bu aynaniydi arkadaşlar. Aynani iki göz. Hastanın iki gözü, yani hastanın gözleri. Burada ayne muzaftır, el meridi muzaftir. Peki buradaki nun nereye gitti? Muzaf olduğu için düştü. Bu merfu halidir. Bir de mansup veya mecrur hali vardır yanında. Bakın ayneyniydi. Nun düşünce ne oldu? Ayney kaldı ama el takısına geçiş yapacağımız için ayneyil meridi. Buradaki fetayı kaldıracağız. Ayneyil meridi. Hastanın iki gözünü. Tabii cümledeki bu nesne olabilir, dolaylı tümleç olabilir. Bunlar olacağı için manaları hep hastanın iki gözü değil. Hastanın iki gözünü, iki gözüne, iki gözünde, iki gözüyle gibi manaları gelecek. İleride bu dersin sonunda cümleleri geçtiğimiz zaman orada bunları öğreneceğiz. Üzünel himari, eşeğin iki kulağı, eşeğin kulakları. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Türkçe'de ikil, yani tesniye bulunmadığı için biz hep bu ifadeleri kullanırken çoğul kullanırız. Örneğin ellerini yıka dediğimiz zaman birisine biz ellerini yıka deriz. Ama bunu Arapça yazarken tesniye yazmak zorundayız. Çünkü bir kişinin iki eli vardır. Biz iki elini yıka demeyiz. İki elini yıka demeyiz çünkü iki elini yıka dersek bir kimsenin 3 veya 4 eli olması lazım.
Senin kulaklarını çekerim, ne bileyim ayaklarını düzgün uzat gibi bir kişiye söylediğimiz zaman ikil kullanmak zorundayız. Ama pek çok kişi varsa, iki kişi, üç kişi varsa o zaman çoğul kullanılabilir. Burada eşeğin iki kulağı dedik, özel anlaşılır ama eşeğin kulaklarıdır bu. Türkçesi eşeğin kulakları. Üzüne burada tesniyedir, muzaf olmuş. El himari muzaf ileyhtir. Burada üzüneyil himari, eşeğin kulağını, kulağına, kulağında. Mesela başına fi getirirsek, fi üzüneyil himari, eşeğin kulaklarında olur. İşte eşeğin kulaklarını gördüm desek, raeytü üzüneyil himari böyle olacak. Mahallenin iki caddesi. Şari'al hayyi. Aslında bu neydi? Şari'aniydi. Burada nun vardı. Ama tesniyeler, muzaf olan nunlar düşer. Onun için bunu biz şöyle uzatmayı da yapmıyoruz. Geçiyoruz direkt karşıya. Şari'al hayyi. Mahallenin iki caddesi. Burada iki cadde diyeceğiz. Çünkü insan vücudundaki organ değildir bu. Bu da şari'il hayyi. Mahallenin iki caddesini gördüm, temizledim. İşte iki caddesine gittim, iki caddesinde dolaştım gibi, caddesinden çıktım gibi böyle cümlede başında harfi cer veya mef'ul durumda olduğu zaman bunun mansup veya mecrur hali olan ye halini kullanacağız. Biz daha önce tesniyeleri öğrendiğimizde bunları öğrenmiştik. Elif veya y olduğunu, tesniyelerde harekenin olmadığını, tesniyelerde mutlaka ya elif vardır ya y vardır. Burada tek farklılık nunun düşmesi. Seyyarate şerike, şirketin iki arabası. Seyyarate şeriketi, şirketin iki arabasını, iki arabasına, iki arabasında diye devam ediyor. Yani şirketin iki arabasını gördüm desek, ra'eytu seyyarate şerike. Geçiş böyle bakın. Seyyarate şerike. Ayşe'nin anne babası. Valide Aişe. Valide muzaf. Aişete muzaf ileyhtir. Mecrurdur. Mecrurluk alameti kesre fetadır. Çünkü dedik ki kadın isimleri kesra ve tenvin almaz. Bunların gayrimustarif olduğunu ileride öğreneceğiz. Validey Aişete, Ayşe'nin anne babasını, anne babasına, anne babasından. Mesela buraya min koysak, dese ki Ayşe'nin anne babasından aldım. Ahastu min validey Aişe. Validey Aişe. Evet. Validey muzaf, Ayşe muzaf ileyh. Okulun iki öğretmeni muallimel medrase, muallimeyil medrase. Burada muallime muzaf, el medrese muzaf. Muzaf burada merfudur, merfu eliftir. Buradaki muzaf muallimeyil medresedeki mansup veya mecrurdur. Yani bunu tercüme ederken biz okulun iki öğretmeni diyemeyiz. İki öğretmenini, iki öğretmenine, iki öğretmeninden gibi mansup veya mecrur halidir bu. Muallimey muzaftır, el medreseti muzaflihtir.
Bayramın iki günü yevmel idi. Yevmani aslında bu. Tesniye muzaf olduğu için nunu düştü. Yevmel idi. Yevmeyil idi. Bayramın iki gününü, iki gününe, iki gününde şeklinde kullanılıyor. Evet. Namazın iki rekatı. Rek'ates salati. Bu rek'ataniydi. İki rekat. Rek'atun rek'atani. Nun düştü. Rek'ates salati. Namazın iki rekatı. Rek'ate-i salati. Mesela namazın iki rekatını kaçırdım gibi iki rekatında yetiştim kullandığımız zaman o zaman mansup veya mecrur halini kullanacağız. İbnel müdiri, müdürün iki oğlu. Bu İbnani'ydi. İki oğul. Bu merfu hali. Mesela müdürün iki oğlu geldi desek Ca İbnel müdir diyeceğiz. Müdürün iki oğlunu gördüm desek Ra'aytu İbneyil müdiri. Neyiniydi bu? Bu da nun düştü, muzaftır. El müdiri muzaf ileyhtir. Caminin iki müezzini, müezzinel mescidi. Burada müezzinaniydi bu. Yani bunu söylesek biz tek başına müezzinel mescidi, siz böyle yazarsanız yanlış olur. Müezzinel yalın halde söylenirken bu niçin mansup söylensin ki? Biz isimleri tek başına cümle dışında kullanırken merfu yani dammeli söylüyoruz ve merfu. Onun için müezzinel mescidi böyle yazarsanız bir yanlış. O zaman anlamanız lazım. Niye bu müezzine fethalı diye? Demek ki bu tesniye. Müezzineyil mescid, caminin iki müezzininden aldım mesela dersek bunu kullanacağız. Üniversitenin iki ödülü caizetel camia. Bu caizetaniydi. Tesniye muzaf olduğu nun düştü. Caizeteyniydi bu diğeri. Caizeteyil camia. Mesela üniversitenin iki ödülünü aldım desek bunu kullanacağız. Ahastu caizeteyil camia. Kitabın iki yazarı müellifel kitabi. Aslında müellifaniydi bu. Muzaf olduğu için nun düştü. Müellifel kitabi. Mesela kitabın iki yazarı geldi. Ca'e müellifel kitabi. Evet. Mesela kitabın iki yazarıyla gittim. Zehebtu ma'a müellifeyil kitabi. Ma'a muzaf, müellifey muzaf. Muzaf ileyh olduğu için müellifeyil kitabi. Şirketin iki mütercimi, mütercime şerike, mütercimaniydi. Tesniye muzaf olduğu nun düştü. Mütercime-i şirketi, bu da mütercimeyniydi. Nun düştü. Geçerken mütercime-i şirketi. El takılı kelime geçişlerde böyle yapıyoruz. Başkanın iki mesajı, Risalete reisi, mektup da olur, mesaj da olur. Başkanın iki, risaletaniydi bu. Muzaf nun düştü. Diğeri de risaleteni'den nun düşürüyoruz. Risalete-i reisi. Başkanın iki mesajını gördüm, okudum gibi.
Bölgenin iki sorunu. Müşkile problem sorun demek. Müşkiletel mıntaka. Müşkilete burada. Müşkiletaniydi. Tesniye muzaf olduğu için nun düştü. El mıntakati de muzaf ile mecrurdur. Bakın. Müşkiletel mıntaka. Müşkileteyil mıntaka bölgenin iki sorununu, iki sorununa, iki sorununda, iki sorunundan haberim yok mesela. Dan, min koyarsanız böyle olacak. Mansup veya mecrur hali bu. Takımın iki oyuncusu la'ibel feriki. Bu la'ibani'ydi arkadaşlar. La'ibani tesniye muzaf olduğu nun düştü. La'ibel feriki takımın iki oyuncusu. Bu merfu haldir la'ibe. La'ibeyil feriki takımın iki oyuncusunu, iki oyuncusuna dedim mesela. Takımın iki oyuncusuna dedim. Gale lamla kullanıyor. Kultu li la'ibeyil feriki. Böyle deriz. Restoranın iki aşçısı. Tabbahal mat'am. Tabbahani'ydi bu. Tesniye muzaf olduğu nun düştü. Tabbahal mat'am. Mat'amiydi bu da muzaf ileyhtir. Mesela restoranın iki aşçısı çıktı. Haraca tabbahal mat'ami minel mat'am mesela. Tabbahayil mat'ami. Restoranın iki aşçısını gördüm. Aşçısına dedim. Aşçısında var gibi mansup veya mecrur halinde bu kullanılır. İneğin iki boynuzu. Karnın boyuz demek. Boynuz demek. Karnel bakara. Karnaniydi bu. Tesniye. Karın hem asır hem çağ manasına geliyor hem de boynuz manasına geliyor. Bu arada ineğin iki boynuzları, yani iki boynuz değil, ineğin boynuzları, işte bu bulunan çift organları, biz kişide bulunan veya hayvanlarda bulunan çift organları Türkçe'de söylerken çoğul söylüyoruz. Karneyil bakara, ineğin boynuzlarını işte kırdı, ineğin boynuzlarını işte tuttu gibi bu mef'ul veya mecrur olduğu zaman bunu kullanacağız. Otobüsün iki şoförü saikal hafile, saikaniydi bu şoför. Tesniye muzaf olduğu için nun düştü. Saikal hafileti, saika muzaf, el hafileti muzaf, muzafile mecrur olduğunu görüyoruz. Saikal hafileti, otobüsün iki şoförünü işte gördüm. İki şoförüne dedim. Mansup veya mecrur hali budur. Yaralının iki parmağı isma'al cerihi, isba'un. Bu isba'un da olur, usbu'un da var. Evet, esbu'un da birkaç okunuş var bu parmak. Evet, isba'ani normalde. İsba'al cerihi, isba'ani muzaf olduğu için nun düştü. El cerihi de muzaf ileyh. İsba'ayil cerihi, yaralının iki parmağını sardım mesela. Evet, burada mef'ul veya mecrur olduğu zaman mansupluk veya mecrurluk alameti y'dir. Şimdi alıştırmaya gelelim. Türkçelerini dikkate alarak boşluklara uygun muzaf ögeleri yazınız. Ansiklopedinin iki cildi. Bu merfu halde. Mücellet cilt demek.
Biraz yaklaştıralım. Mücelledel mevsu'a. Ansiklopedinin iki cildi. Bu merfu hali. İki cildini, iki cildinden deseydik mücelledey diyecektik. Yani bu fail olabilir, müpteda olabilir veya haber olabilir. Bahçenin iki ağacını, işte iki ağacını kestim. O zaman demek ki bu mansup durumunda veya duruma göre harfi cerde gelebilir başına. Şeceretün ağaç. Şecerateyil hadika. Şecerateyil hadika. Evet. Şeceratey muzaf, el hadikati muzaf ileyh. Bu muzafın ileyh. Dairenin iki koridoru. Memerrun koridor. Şimdi koridorunu, koridoruna, koridorundan demediğimize göre merfu hali bu. Memerra şakka. Memerra muzaftır. Eşşakkati muzafın ileyhtir. Sondaki nun düştü. Dünyanın iki kıtasında. Kıta garratün. Da dediğimize göre başında harfi cer var bakın. Bunu mecrur halinde söyleyeceğiz. Fi garrateyil alem. Garratun garratani garrateyni. Fi garrateyil alem. Dünyanın iki kıtasında. Bu garratey mecrurdur harfi cerden dolayı. Ayrıca muzaf olduğu için nun düştü. El alemi muzaf ileyhtir. Yazarın iki romanı, roman rivayetün, iki romanını, iki romanında demedik bakın. İki romanını yani merfu hali. Rivayetani nun düşüreceğiz. Rivayetel müellif, rivayetel müellif, rivayete muzaf, el müellifi muzafın ileyh. Bunlar cümlede kullanılmıyor. Bu derste cümlede kullanma yok. Bir sonraki derste cümlede kullanacağız bunları. Rivayete muzaf, el müellif muzaf ileyhtir. Hastanın kulaklarına, evet böyle iki kulağına diye tercüme etmeyelim Türkçe'de. Hastanın kulaklarına ila harfi getirmişiz. Üzün kulak, üzünani, üzüneyni. Hangisini getireceğiz? Üzüney olacak. Tabii el takılı kelime olduğu için geçiş yapmamız lazım. Normalde üzüney ama geçerken üzüneyil merida, ile üzüneyil merida. Yani kadın hastanın kulaklarına baktım mesela. Nazartu ile üzüneyil merida. Burada üzüney mecrurdur. Mecrurluk alameti y'dir. Ayrıca muzaf olduğu için nun düştü. El meridati muzafın ileyhtir. Fabrikanın iki kadın mühendisi. Mühendis erkek, mühendisetün kadın mühendis. Şimdi bu merfu halindedir. Mühendisetani nun düşüreceğiz.
Mühendisetel masna. Mühendisete burada muzaf, el masnayı muzaf ileyh, nun düştü. Mesela fabrikanın iki mühendisi, kadın mühendisi geldi diyebiliriz. Caet mühendisetel masna gitti diyebiliriz. Zehebet veya fabrikanın iki mühendisi çalışkandır. Buraya bir haber getirebiliriz. Mühendisetel masna'i işte neşitatani, müştehidetani diyebiliriz. Gölün iki kıyısında şati kıyı veya taffetun veya tıffetun kullanılır. İnde zarf muzaf. Buraya mecrur getirmemiz lazım. Şatı şatı ani. İnde şatı buhayra. Gölün iki kıyısında. İnde muzaf şatı ey muzafun ileyh. Ayrıca bu da muzaf el buhayreti muzaf ileyhtir. Yani zincirleme isim tamlaması var. Buradaki nun niye düştü? Muzaf olduğu için. Niye şatı e değil? Çünkü inde muzaf, şatı ey muzaf ileyh mecrur olduğu için. Mahkemenin iki kararını, kararun karar, kararani kararını dediğine göre kararayni. Kararayil mahkeme. Mahkemenin iki kararını mesela duydum, okudum. Kara'tü kararayil mahkeme. Mahkemenin iki kararını okudum. O zaman bu mef'ul durumunda veya işte mecrurdun başına harcaya getirsek mecrur olur. Kararey muzaf el mahkemeti muzaf ileyhtir. Muhammed'in anne babasının, ebeveyninin, mesela bu araba Muhammed'in anne babasının, anne baba iki taneydi. Biri validani, validani, diğeri ebevani. İkisini de öğrenelim. Çok geçti bunlar. Valideyni, ebeveyni. Buraya bunu kullanırsak li validey Muhammed'in, Muhammed'in anne babasının. Mesela hazi seyyara li validey Muhammed'in. Niye geçiş yapmadın hocam? Muhammed'de çünkü el takısı yok. El takısı olduğu zaman geçiş yapacağız. Muhammed'e el takısı getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Özel isimlerin başına el takısı gelmez. Veya diğerini yazalım. Li ebevey Muhammed'in. Yani hazi seyyara li ebevey Muhammed'in. Hazi seyyara li validey Muhammed'in. Bu araba Muhammed'in anne babasının, ebeveyninin. Orucun iki faydası, faidetun fayda, faidetani. O zaman ne diyeceğiz? Faidetes savmi. Evet. Faydası merfu durumunda. Faidete muzaf, es savmi muzaf ileyh. Şairin iki beyti gibi. Şairin iki beytün, beytani, beyteyni. Burada ne var? K var.
Kebeyte tabi burayı şöyle birleştireceğiz burayı. Kebeyte şairi. Şairin iki beyti gibi kasidesinden bahsediyor. Beyt muzaf. Mecrur niye? Başında K harfi ceri var. Eşşairin buradaki yani nunun düşmesinin sebebi muzaf olduğu için. Evet, dedenin iki kız torunu, hafidun erkek torun, hafidetün kız torun. Torunu o zaman işte geldi, gitti, çıktı, oynadı. O zaman bu merfu. Hafidetel ceddi. Hafidetel, hafidetani de muzaf nun düştü. Hafidetel muzaf, el ceddi muzaf. Yani dedenin iki kız torunu geldi diyebiliriz. Caet hafidetel ceddi. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.